Beşiktaş'ın yirmi sekiz yaşındaki forveti Tammy Abraham, minik bir Galatasaray taraftarının birlikte fotoğraf çektirme isteğini kırmadı. Ancak ortaya çıkan kare, bazı sarı kırmızılı taraftarların tepkisini çekti. Abraham, kameraya gülümserken sol eliyle Galatasaray logosunu kapattı. Hiç A N L A Ş I L M A M I Ş. Sosyal medyada, logoyu kapatınca Galatasaray forması olduğu hiç anlaşılmamış. Beşiktaş taraftarından tepki görmemek için yapmıştır. Linç yememek için böyle bir şey yapmıştır şeklinde tepkiler vardı. Fakat bazı Galatasaray taraftarları, bu durumun abartılmaması gerektiğini söyledi. A B A R T M A Y I N beyler o cepheden de, takılmayın böyle şeylere. Çocuk mutlu, ne güzel. Abartmayalım beyler. Gayet tatlı bir fotoğraf. Fotoğraf çektirmeyi kabul etmiş, hiç yapmayabilirdi de. Belki de hiç farkında olmadan logoyu kapatmıştır tarzında yorumlar geldi.